Mourinho'nun prensi geliyor, Fenerbahçe'ye 25 milyonluk sürpriz sağ bek. Fenerbahçe, transfer sezonun kapanmasına sayılı günler kala çalışmalarını hızlandırdı. Sağ bek arayışları süren Sarı Lacivertlilerde Jose Mourinho'nun ısrarla istediği yıldıza teklif götürülecek. Fenerbahçe yönetimi takımından ayrılması beklenen yıldız futbolcunun transferini kısa zamanda bitirmeyi hedefliyor. Detaylar haberimizde. Sarı lacivertlilerin kadrosuna katmak istediği o isim, Manchester United'ın Brezilyalı yıldızı Antony. Antony'nin bu geceye kadar sonuçlandırılması bekleniyor. Manchester United'da bu sezon sadece bir dakika süre alabilen Sambacı için kiralama görüşmeleri devam ediyor. Man United, Antony'yi Ağustos 2022'de Avak'tan 95 milyon euroya transfer etti. Ancak Brezilyalı teknik direktör Ten Hag'la yaşadığı problemlerden dolayı kadroya girmekte zorlanıyor. Fenerbahçe, Jose Mourinho faktörüyle işi bitirmek ve ezeli rakibinin alamadığı bir oyuncuyu daha kadrosuna katmak istiyor. Ayrıca eski takım arkadaşı olan Tadic de devreye girecek. Güncel piyasa değeri ise 25 milyon euro.